Bir baba olarak eşimi ve çocuklarımı dini vecibelerini yerine getirme hususunda zorlayabilir miyim? Zorlayabilir. Ama bir noktaya kadar. Önce öğüt. Peygamberimiz buyuruyor ki çocuklarınız yedi yaşına geldiği zaman namaz kılmaya onları alıştırın artık. Namazı öğretin. on yaşına geldiği zaman da tam kılması lazım artık. Kılmazsa hafifçe dövün diyor. Yani bu zorlamadır işte. Yani Peygamberimiz babasına bu hakkı veriyor ya. Baba anaya bu hakkı veriyor. Çocuktur çünkü aklı ermiyor. Namaza alışması lazım çocuğun. Mesela diyelim çocuk ders çalışmıyor. Anne baba kızmıyor mu? Kızıyor. Onun gibi bir şey. Çocuktur yani aklı ermiyor yani mesela ders çalışmanın önemini anlamıyor. Yani çalışmazsa bir şey olamaz. Bunu anlamıyor çocukken. Ana baba da onun iyiliğini istiyor. Onun gibi şimdi mesela çocuk namazın kıymetini bilmiyor. Çocuktur. Yani şimdi bunda biraz bir tokat vursan ne olur yani? Yani bu devamlı dövme şeklinde değil. Nefret ettirmek değil. O derece zaten bir manası yok yani. O derecede zaten çocuğa namaz sevdirmiş olmasın, gıcık kaldırmış olursun. Ama böyle yani arada sırada böyle gözü korkması için çocuktur, kıymetini bilmiyor namazın. Olabilir. Yani eğitimde hafifçe dövmenin de payı olduğunu bugün artık eğitimciler de kabul ediyor. Bunda, bu da yani var ama aşırısı yok yani. Yani mesela diyelim ki e, karısı namaz kılmıyor. Aynı şekilde yani. Yani karısına diyebilir ki öğüt verir, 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 verir. Olmazsa yatağını ayırır. Anlamıyorsa yatağını ayırır. Ondan sonra daha da anlamazsa hafifçe de dövebilir. Böyle kafasını gözünü kırma değil de hafifçe bir tane vurup yani artık burama geldi, boşanacağız bak manasında. Yani boşanma noktasına geldiğini anlatmak için. Olabilir yani bu. Daha da olmasa boşanabilir de. Tabi bunlar son çaredir yani.